Abla ne oluyor orada?
Vallahi ben de bilmiyorum, merak ettim. Annem gelsin sorarız.
Bence sen yiyeceğin zılgıtı hazırlan şimdiden.
O kadar da tembihledim Demir bir şey söylemesin diye.
Abla sen çok garipsin ha. Hem çocuğa bir daha görüşmeyelim diyorsun. Hem evine kadar getirtiyorsun. Telefonda bir daha seni aramasın diye kabul ettin herhalde.
Ne yapayım Kiraz? Çok ısrar etti.
Tabii canım ondandır. Zaten başka ne olacak değil mi?
E tabii ondan. Başka neden olacakmış? Ne bakıyorsun öyle?
Bak Demirciğim, bundan sonra seninle görüşmek istemiyorum. Ama burada oturduğum bil. Ha bu arada telefon da kabul ediyorum ama beni sakın aramaya kalkışma.
Sen gel bakayım.
Kızlar. Ben şimdi Artem Bey'le çıkacağım. Yılmaz Bey'in tamir edilmesi gereken bir halısı varmış, ona bakacağım. Sonra geleceğim, tamam? Siz de karnınızı doyurun.
Tamam anne.
Hadi.
Hadi kalkalım.
Gidelim abi, gidelim.
Ne o? Acelem var galiba.
Yok, annem yalnız ya.
Annen artık yalnızlığı öğrensin Yemin. Bundan sonra her zaman yanında olmayacaksın.
Haklısın abi.
Kalk.
Elbet geleceksiniz. O zaman göreceksiniz ihanetin bedeli ne olduğunu.
Cennet Hanım gel vazgeç. Yemini Bilal'den uzak tutmanın başka bir yoluna bakarız. Seninle olacak iş değil bu.
Tam da benimle olacak bir iş bu. Onu ancak ben durdurabilirim. Yoksa hanım denilen o kadın için Yemin'in kimin kapısında olduğunun hiçbir önemi yok. O bana yıllardır kin besliyor. Oğlana da hep bunu öğretti.
Yılmaz arıyor.
Kızının başı için ne olursun ona bir şey söyleme. Şimdi beni yolumdan alıkoymaya çalışır, ben de ezer geçerim, ayıp olur.
Efendim Yılmaz.
Artem, bizim Cennet Hanım'ı bulmamız gerekiyor.
Tamam bakıyorum ben. Ama acele etme istersen. Belki bir haber çıkar.
Artem, kendini bilmez birkaç kişinin dedikodusu yüzünden Cennet Hanım buradan gidemez. Koskoca şehirde yol bilmiyorlar, iz bilmiyorlar. Ayrıca peşinde onu öldürmeye çalışan bir manyak var. Bir şey diyeceğim. Yemin'i içeri mi aldırsak acaba?
Ha, bu arada Cüneyt'i onun peşine taktım. Takip ediyor.
İyi düşünmüşsün. Böylece her adımından haberimiz olur. Takipte mi şu an?
Evet takip ediyor. Artem sonra konuşalım mı?
Tamam, görüşürüz.
Kapatmasaydın Yılmaz. O köylü kadın için bütün ülkeyi seferber etseydik.
Yine sarhoşsun Sevgi.
Evet. Yine sarhoşum. Çünkü dün gece senin karın olma gerçeğiyle yüzleştim.
Sana gelememenin bir nedeni vardı. Sana musallat olanların peşindeydim.
Beni sevmek için tek bir sebebim bile yok değil mi?
Bunu konuşmanın sırası değil.
Ben evlendiğimizden beri sıramı bekliyorum. <laughs> Ama sen benimle evlenme lütfunu gösterdin. Daha ne yapacaksın değil mi?
Ayıldıktan sonra konuşalım olur mu Sevgi?
Yıllarca buz gibi bir yüzle intikam aldın benden. Sırf babama minnetin için evlendin benimle. Ve her fırsatta bunu hissettirdin bana.
Saçmaladığının farkındasın değil mi? Bunların olanlarla ne ilgisi var?
Var tabii. Biz sadece verilmiş bir sözün parçası olabildik. Ne bana karın gibi davrandın, ne Demir'e oğlun gibi.
Bunun böyle olmadığını biliyorsun Sevgi.
O zaman gözlerime bakarak söyle. Seni sevdiğim için yanındayım de.
Yanındayım.
İstediğim cevap bu değildi.
Sana vereceğim başka cevabım yok. Bir taahhüdüm de yok. Kocanım ya.
Hemşerim, hemşerim. Ya buralarda umumi tuvalet var mıdır?
İleride solda cami var.
Sağ olasın.
Allah Allah. Ya nerede kaldı bu oğlan? Kaç saat oldu telefon edeli? İstanbul nasıl bir çukur ya? Tıffi sana.
İşte burası. Bilal'in evi. Ne yapacaksın? Zile basıp seninle konuşmaya geldim mi diyeceksin.
Aynen öyle, dediğin gibi yapacağım.
Cennet kadın! Ne arıyorsun burada? Ne arıyorsun sen burada? Kendini bana zorla geberttireceksin he?
Dur bakalım delikanlı. Cennet Hanım'ın sana söyleyecekleri var.
Kes lan! Utanmadan bir de oynaşıyla gelmiş.
Oğlum, Allah aşkına bir kere olsun beni dinle. Bir kere olsun şu cennet kadını dinle Allah aşkına, sütüm hakkı için.
Yürü git karşımdan, benim başım belaya sokma yine.
Ben diyeceklerimi söylemeden hiçbir yere gidemem. Su aktı artık, yolunu bulacak.
Allah. Cennet değil mi o? Ne yapıyor benim oğlanın yanında? Ya bunca yıl sustu mu şimdi konuşursa? Ya oğlana bir şey anlatırsa?
Oğlum, şimdi diyeceklerimi 25 yıldır söylemeye çalıştım ama söyleyemedim. Sana bir zarar gelir korkusuyla, kimsesizlikten yapamadım oğlum. Belki sen anlarsın diye bekledim. Sana bakışımdan, oğlum deyişimden anlarsın diye bekledim oğlum.
Bir dakika, bir dakika. Neyi anlayacakmışım ben?
O kadın sana sarıldığında ciğerim yandı oğlum. Ciğerim yandı.
Cennet! Ne altlar karıştırıyorsun? Ha? Cehennem ol git.
Cehennem olacağım ben. Senin cehennemin olacağım. Oğlana anlatacağım her şeyi. Bakalım o zaman da bana o silahı doğrultacak mı?
Ne oluyor lan burada?
Sen o kadının söylediklerine pey verme. Hadi yürü içeri. Artem Bey, sen de ne yere bakan yürek yakan adamsın be. Utanmadan yıllarca evimize girip çıktın değil mi?
Allah aşkına, Allah aşkına bir şey söyleme. Bu benim meselem. Bırak oğlumun kolunu. Oğlumun kolunu bırak. O benim oğlum. Bırak. Senin artık hükmün kalmadı. Bitti. Bitti.
Lan neyi bilecekmişim ya ben?
Yemin.
Sus!
Bilal Bey! Yılanın başı sensin Bilal Bey.
Veysel yapma Veysel.
Oğlum ölürse seni yaşatmam. Kim kimi acaba? Kim kimi acaba?
Şu halimize bak. Başımıza daha kötü ne gelebilir acaba?
En azından başımızın üstünde bir çatı var.
Bu da birazdan düşer, merak etme. Ya baksana, ev zor duruyor ayakta. Parmaklarımı yesem hissetmeyeceğim. Yine o kadar üşüdüm soğuktan.
Isıtıyor ya işte. Birazdan kırar odanın soğuğunu.
İstiyorsan vereyim hırkamı.
Ya çok fedakarsın, çok teşekkür ederim.
Ya çok fedakarsın, çok teşekkür ederim. Uyu uyu.
Rivayet ederler ki akça yılanın iki yarısı yeniden bir araya gelmek için birbirlerini arar dururlarmış. Galiba ben de seni arıyorum. Efendim Artem.
Yılmaz, ortalık çok karıştı. Ben Cennet Hanım'layım. Ama Yemin vuruldu. Hastaneye gidiyoruz şimdi.
Ne? Nasıl oldu? Cennet nerede?
Anlatırım, hemen gel.
Cennete bir şey olmadı değil mi?
Yok, o Bilal'in arabasında şimdi.
Bilal'in arabasında mı?
Evet, hastaneye varmak üzereyiz. Adresi atarım sana.
Tamam, geliyorum hemen.
Veysel ne oldu oğlum? Nedir bu halin?
Abi vurdum. Yemini vurdum Hakkı abi. Bilal'i vurayım derken yemini vurdum. Merminin önüne atladı. Öylece yere yığıldı kaldı. Ne yapacağım abi şimdi ben?
Tamam. Tamam bir sakin ol. Öldü mü?
Bilmiyorum.
Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Sen bir zaman ortalıkta görünmeyeceksin. Sana güvenilir bir yer bulmamız lazım. De gel yürü gidelim. Hadi.
Sedye! Sedye getirin!
Yardım edin! Allah aşkına yardım edin!
Doktor!
Allah aşkına!
Doktor! Yaşayacak değil mi? Yemin. Yemin dayan oğlum dayan. Ah doktor bey, o benim tek varlığım. Kurtaracaksın onu değil mi?
Hastayı acil ameliyata alacağız. Lütfen sakin olun.
At şu topu. Hadi be. Hadi at. Tani koş. Koş. Koş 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 koş. Püh! Senin.
Lan! Lan vur! Lan! Sü! Lan! Ya ne yapıyorsun ya?
Asıl sen ne yapıyorsun? Sana bir süre evimde kal dedim. Ahıra çevir mi dedim. Şu hale bak.
Ben de senin evin meraklısı değilim ya. Seninkiler yüzünden ben evimden oldum.
Maalesef bir süre burada kalmaya devam edeceksin Zafer. Ortalık sakinleşene kadar dışarı çıkmayacaksın.
Ha, emrin olur.
Ya bunlar senin peşine düştü ciddi ciddi. Farkında mısın? Yılmaz'ın ne bildiğini öğrenene kadar hiçbir şey yapmayacağız. Ardından kaldığımız yerden hızlı bir şekilde devam edeceğiz. Anladın mı?
Ben etmeyebilirim. Bu iş iyice tehlikeli olmaya başladı. Beni bir enselerlerse ben mahvolurum. Bu kadarıyla kalsın bence. Zaten bütün yaptıklarımız sevgiyi delirtmekten başka hiçbir işe yaramıyor.
Ben bitti demeden bitmez Zafer. Öğrenemedin mi hala?
Senin için ne zaman bitecek Hande? Ne yaptığımızda senin istediğini elde etmiş olacağız. Ha? Ben bütün bunları niçin yapıyorum? Onu bile bilmiyorum.
Orası seni ilgilendirmez Zafer.
Allah Allah. Kelle altına giden benim ama beni ilgilendirmiyor. Öyle mi? Senin meselen sevgiyle mi, Yılmaz'la mı? Onu bile bilmiyorum.
Öğrenmen hiçbir şey değiştirmeyecek ki. Ama geçerli sebeplerimin olduğunu bil yeter, tamam mı? Ayrıca söylediklerimi yaparsan huzurun kaçmaz. Merak etme.
Bilal Bey, polisler birazdan gelir ifade için. Siz ayrılın isterseniz. Ben ilgilenirim.
O çocuk benim önüme atladı Sabri.
İyi de Bilal Bey, paçayı daha yeni kurtardık. Tekrardan yüz göz olmayalım polislerle.
Bundan bir şey çıkmaz. Yüzünü görmedik deriz. Şu an için en önemli olan şey Yemin'in hayata dönmesi. Anladın mı? Bunun ne işi var burada?
Oğlum iyileşeceksin değil mi? Ananı yalnız koymayacaksın.
Yeminim. Anne. Oğlum.
Allah'ın belası karı ya. Ne anlattın ona içeride? Tutamadın değil mi çeneni? O çatal çeneni tutamadın değil mi?
Hanım ayıptır. Sakin ol biraz.
Ne yapıyorsunuz? Sakin olun biraz.
Alın götürün şu deli karıyı. Zaten zor tutuyorum kendim. Allah'ın belası. Tövbe tövbe.
Cennet. Hadi biz dışarı çıkalım. Ameliyatın bitmesine daha var. Gel.
Ya sabır. Ya selam.
Koçum benim be.
Dur be oğlum, daha ilk günden aramak olmaz öyle. Belki o arar. Efendim Leyla.
Ne yapıyorsun Demir?
İyiyim, çalışıyorum, sen?
İyi, ne olsun ya. Evdeyim. Yeni bir film almıştım da belki beraber izleriz dedim. Ne dersin?
Bilmem, belki gelirim.
Heh, tamamdır. Gelirken içecek bir şeyler al. 3 kişilik.
Bunu yapmaktan ne zaman vazgeçeceksin Leyla?
Neyi?
Beni Melisa'yla buluşturmaya çalışmandan bahsediyorum.
Buluşturmaya çalışmak da nereden çıktı ki? Beraber bir film izleriz diye düşündüm. Fena mı?
Çok fena Leyla. Hatta berbat. Şu an en fena şey benim Melisa'yla film izlemem. Anlıyor musun beni?
Demir, abartmıyor musun?
Bence sen abartıyorsun. Melisa beni kazanacak diye sen kaybedeceksin, farkında değilsin.
Ay, üşüdün mü ablacığım? Birazdan burası sıcacık olacak, tamam mı? Üşümez. Abla, o elindeki kalemle defteri versene çocuğa, en azından oyalanır. Soğuğu unutur.
Oyalayacak başka bir şey bulamadın mı Kiraz?
Aman, Demirci'nin hediyesine kimselerle paylaşmazmış.
Ne alakası var? Çocuk dolma kalemi tutmasını bile beceremez. Hem üstünü başını batırır diye diyorum ben.
Tabii canım, ne alakası var değil mi yani?
Annem nerede kaldı?
Ne bileyim ki ben. Ama ben bu tamirat işlerine falan inanmadım ama neyse.